Geçtiğimiz haftalarda Amerika Birleşik Devletleri Utah eyaletindeki çölün ortasında metal, ana maddeli bir monolit keşfedilmişti. Bu gizemli yapının bir süre sonra ortadan kaybolması sonrası Romanya'da ve ardından yine Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde sırrı merak edilen yapılara denk gelindi. Bu gelişmeler sonrası monolit nedir, ne demektir soruları üzerinde araştırmalar yapılmaya başlandı. Peki monolit nedir, ne demektir? İşte monolitlerin sırrı. Utah'ın Red Rock bölgesindeki çorak bir yarık kanyonun dibinde büyük boynuzlu koyunları helikopterle sayan bir ekip tuhaf bir şey gördü ve daha yakından bakmak için yere indi. Koyun değildi. Bu, nereden geldiğine veya neden orada olduğuna dair net bir işaret olmaksızın yere sıkıca dikilmiş yaklaşık on ila on iki fit uzunluğunda üç kenarlı metal bir yekeydi. Utah Kamu Güvenliği Departmanı varlığını daha geniş bir dünyaya açıklayan günlerde, ekibin geçtiğimiz hafta Güneydoğu Utah'ta Eyalet Vahşi Yaşam Kurumu ile yaptığı bir anket sırasında olağan dışı nesne bulduğunu söyledi. Departman yaptığı açıklamada bu görevdeyken alışılmadık bir nesne tespit ettiler ve daha fazla araştırma yapmak için yakınlara indiler, dedi. Mürettebat, monoliti oraya kimin koymuş olabileceğine dair açık bir gösterge olmadığını söyledi. Nesne, Utah Vahşi Yaşam Kaynakları Bölümü Sözcüsü Aaron Wood'un birçok kanyon ve potansiyel tehlikeyle birlikte engebeli ve çok kayalık olarak nitelendirdiği uzak bir bölgede bulundu. Araçla ve yürüyerek gitmek zor bir yer dedi. Bu anketler için oldukça alçaktan uçuyoruz. Böylece koyunların cinsiyetini belirleyebiliyoruz. Ve bunu yaparken çölün ortasında bu garip metalik monolit bulduk, dedi. Nesneyi bir anormallik olarak tanımladı. Ancak insanların çölde yaptıkları tuhaf şeyler bulmak için çok nadir olmadığını ekledi. Bir ekip üyesi tarafından çekilen ve departman tarafından yayınlanan fotoğraflarda ve videolarda anket ekibi nesneye doğru inerken görülebilir. Bir mürettebat üyesi videolardan birinde şaka yapıyor. Kaşifler uzaylı yaşam formunu araştırmak için aşağıya iniyor. Peki bu tür şeyleri kim yapıyor olabilir? Bir başka mürettebat üyesi kırmızı kaya oluşumundaki dar bir yarık kanyonunu göstererek tek çatlağı işaret ediyor diyor. Evet, diye cevapladı ilk adam. Bu sadece vahşi. Helikopter pilotu Britt Hutchins, yerel haber istasyonuna K S L T V'ye mürettebat yaklaşırken eğer birimiz aniden ortadan kaybolursa sanırım geri kalanımız bunun için koşmaya başlar.
Ancak Bay Hutchings bunun muhtemelen bir sanat enstalasyonu olduğunu söyledi. Mat siyah bir levhanın yer aldığı Stanley Kubrick filmine atıfta bulunarak bunun bir yeni dalga sanatçısı veya başka bir şey olduğunu varsayıyorum ya da sadece büyük bir uzay macerası hayranı olan biri dedi. Utah yetkilileri keşfin fotoğraflarını paylaştıkça diğer birçok gözlemci, özellikle monolitin tepesine bakmak için omuzlarına tırmanan bir mürettebat üyesini gösteren bir fotoğrafta benzerliği fark etti. Facebook'ta Utah Otoyol Devriyesi koyun ve nesnenin fotoğraflarını paylaşarak halktan düşüncelerini sordu. Sayım sırasında buna rastladılar. Hiçliğin ortasında gömülü. Sizce ne olabilir? Katılımcıların önerileri vardı. Rezonans saptırıcı, göze batan şey, biraz iyi metal. Bazıları bunun bir uydu işaretçisi olduğu konusunda belirsiz bir teori geliştirdi. Diğerleri bunun bir Wi-Fi yönlendirici olduğu konusunda şaka yaptı. Bazıları bunun artık bir film pervanesi olduğunu söyledi. Red Rock Country, Indiana Jones, Yıldız Savaşları ve İmkansız Görev filmlerinin arka planını oluşturdu. Utah Film Komisyonu sözcüsü, bildiğimiz kadarıyla bu hafta Utah'ta bulunan monolit bir film yapımından değil dedi. Sanat gazetesi, nesnenin iki bin on birde New Mexico'da yaşamış olan ve eserleri David Zwirner Galerisi tarafından temsil edilen minimalist sanatçı John McCraken'in ayakta duran tahta heykellerine benzediğini gözlemledi. Bay Zwirner yaptığı açıklamada, galeri bu konuda bölünmüş durumda dedi. Bunun kesinlikle John olduğuna inanıyorum. Şöyle ekledi. iki bin yirminin bizim için bir sürpriz daha olduğunu kim bilebilirdi? Tam her şeyi gördüğümüzü sandığımızda gidip görelim. Salt Lake City merkezli bir heykeltıraş olan Dan Thune, monolitten kendisinin sorumlu olmadığını söyledi. Bir e-postada nereden geldiğine, kimin yaptığına veya neden orada olduğuna dair hiçbir fikrim yok dedi. Kamu Güvenliği Departmanı Sözcüsü Teğmen Nick Street, yetkililerin bunun birisinin sanat enstalasyonu veya buna yönelik bir girişim olduğundan emin olduklarını söyledi. Monolitin paslanmaz çelikten yapıldığını, insan yapımı perçinlerle bir araya getirildiğini ve kayaya gömülü göründüğünü, ancak ne kadar derin bir gizem olduğunu söyledi. Birisi bir tür beton kesme aleti veya gerçekten kazmak için neredeyse nesnenin tam şeklini alacak bir şey kullanmaya zaman ayırdı ve onu gerçekten iyi gömdü, dedi. Bu garip, yakınlarda yollar var. Ancak kayayı kesmek için malzemeleri çekmek ve bölümler halinde on iki fitten daha uzun metali çekmek, tüm bunları o uzak noktada yapmak kesinlikle ilginç.
Lieutenant Street, yetkililerin monolitin ne kadar süredir orada kaldığına dair hiçbir fikrinin olmadığını ekleyerek, hepimiz bunun kırklardan ve ellilerden beri kurulduğunu biliyoruz. Yetkililer, monolitin tam yerini açıklamayı, ziyaret girişimlerinin tehlikeli olabileceğini söyleyerek reddetti. Kamu Güvenliği Departmanı, kişiler bölgeyi ziyaret etmeye çalışırsa mahsur kalma ve kurtarılmaya ihtiyaç duyma olasılıkları önemli dedi. Ancak departman, monolitin federal olarak yönetilen arazide olduğunu belirtti. Utah'ın milyonlarca dönümlük alanı var. Hangi gezegenden olursanız olun, federal olarak yönetilen kamu arazilerine izin almadan yapı veya sanat kurmak yasa dışıdır. Teğmen Street, Arazi Yönetim Bürosu'nun daha fazla araştırma yapıp yapmayacağına veya monolitin örneğin yaban hayatını etkilediği tespit edilirse kaldırılıp kaldırılmayacağına karar vereceğini söyledi. Büro yaptığı açıklamada, aktif soruşturmalar hakkında yorum yapamasak da kamu arazisi ziyaretçilerine, kamu arazilerini veya kaynaklarını gerekli izin olmadan kullanmanın, işgal etmenin veya geliştirmenin yasa dışı olduğunu hatırlatmak isteriz diye ekledi. Önceki haftalarda tüm mecralarda bir anda popüler olan Amerika'nın eyaletlerinden biri olan Utah'ta bulunan gizemli monolit, şimdi de bu monolitin bir benzerinden Romanya'da bulundu. Utah'ta bulunan bu monolit, helikopter ile oradan geçenler tarafından şans eseri fark edilmişti ve bir süredir orada olduğu düşünülüyordu. Monolitin gizemli bir şekilde ortaya çıkmasının ardından geçtiğimiz günlerde de monolit gizemli bir şekilde kayboldu. Olayla ilgili resmi bir açıklama yok. Ancak bölgeye çok fazla insan çektiği için yetkililerin kaldırdığı düşünülüyor. Şimdi ise durum iyice garipleşti. Romanya'nın Piatra Neamț şehrinde Batca Dumni tepesinde bir monolit daha bulundu. The Mirror'ın haberine göre monolit yirmi altı Kasım'da görülmüş. Yine monolitin nereden geldiği bilinmiyor. Ancak yetkililer monolitin eski bir anıtın yakınında olduğu için onu oraya koymadan önce Romanya Kültür Bakanlığı'ndan izin alınması gerektiğini söylüyor. Yani komplo teorilerinin aksine bu monolit eğer oraya elle yerleştirildiyse ya Romanya Kültür Bakanlığı'nın haberi var ya da bir suç işlenmiş. Yeni bulunan monolit boy ve genel yapı olarak Utah'takinin birebir aynısı gibi. Ancak dış yüzeyi daha farklı. Monolitlerin ne olduğu resmi olarak açıklanmadı. Ancak bu monolitin de ardından şunu söyleyebiliriz. Ya film, dizi gibi bir yapımın farklı bir reklam çalışmasına tanıklık ediyoruz ya da uzaylılar tarafından yavaş yavaş ele geçiriliyoruz. Ama yaptığım araştırmalar sonucu Utah'taki bu monolitin nasıl ortadan kaybolduğu bilgisini buldum. Tur rehberliği yapan Sylvain Christensen, Instagram sayfasına paylaştığı bir videoda dört kişiyle birlikte monoliti bir el arabasına bağlayıp götürürken gruptan başka birinin en güvenli kelime koş diyerek şaka yaptığı duyuluyor.
Christensen paylaşımında üç nokta altı metre uzunluğundaki gizemli yapıyı kaldıran dört kişiden biri olduğunu belirtti. Olaya karışan diğer kişilerin kimliği ise henüz bilinmiyor. TikTok'ta yüz binden fazla kez izlenen videoda şu ifadelere yer verildi. Eğer sizden alınmasını istemiyorsanız kişisel eşyalarınızı kamusal arazilerde bırakmayın. Daily Mail'e konuşan Christensen, Utah monolitini kaldırdık. Çünkü kamusal alanlarımızı, doğal vahşi yaşamımızı, yerli bitkilerimizi, tatlı su kaynaklarımızı ve bunların üzerindeki insan etkilerini nasıl paylaştığımıza ve standartlaştırdığımıza dair açık emsaller var dedi. Yani bu yapının içi boş, üçgen bir yapı olduğu görülüyor. Ne bir uzaylıyla alakası var ne de bir gizem barındırıyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.